Merhaba hocam, ben Memduh Eren Kiraz. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıfım. Okul numaram iki bin iki sıfır elli kırk dokuz. Ee, bugünkü konumuz e, nesnelerin internetinin mimari yapısı. Öncelikle nesnelerin internetini bir hatırlayalım, tanımı nasıldı? Nesnelerin interneti günlük hayatta kullandığımız herhangi bir nesnenin yazılım, elektronik ve sensörlerle donatılarak internet aracılığıyla dünyanın herhangi bir yerinden ulaşılabilir ve bilgi alışverişi yapabilir hale gelmesiydi. Ee, nesne interneti devrelerinde özel bir devre tasarlanabildiği gibi bazı geliştirme e, kartları da kullanılabilmektedir. Bunlardan birisi burada sağda gördüğümüz Arduino kartı. Ee, Arduino küçük bir bilgisayar olarak düşünülebilir. Ucuz ve doğrudan C tabanlı kodlama ile çalışan bir karttır. Ee, diğer kartımız Raspberry Pi. Ee, Raspberry Pi üzerine işletim sistemi kurulan bir bilgisayardır. Mini bilgisayardır. Yaygın olarak Linux tabanlı işletim sistemi kurulur. Üzerindeki portlar sayesinde çevre birimleriyle kullanılabilir. Doğrudan Python kodu ile çalışır. Diğeri ise Intel tarafından tasarlanmış Galileo kartıdır. Ee, nesnelerin interneti mimarisinde en uçta sensörler ve aktüatörler ortamdaki verileri okuyup bunları internet üzerinden ulaşabilir hale getirir. Bu e, nesnenin interneti mimarisinin ilk adımıdır. Aktüatörler sinyallerle çalışan ve ortamın sıcaklığını, ışık şiddetini gibi özellikleri değiştirebilen cihazlardır. Daha sonra gelen bilgileri alıp işleyen Data Acquisition sistemleri kullanılır. Bu da ikinci katmanımız. Ee, diğer katman ise gelen veriyi analiz edip gerekirse tepki oluşturur. Örneğin sıcaklık belli bir değerin altındaysa ısıtma sisteminin çalıştırması gibi. Bu katmanın internete bilgi yüklemesi için internete bağlandığı ve verilerin kaydedildiği yer ise son katmanımızdır. Yani Cloud Analytics katmanı. E, nesnelerin internetin çalışma mantığını şöyle de ifade edebiliriz. Elektrikli cihazlar internete ve internet üzerinden birbirine bağlıdır. Belirli aralıklarla internete bilgi yüklerler e, ve bu bilgiler işlenip gerekli tepkiler oluştururlar. Ayrıca gelen bilgiler internet üzerinde depolanır. Bu bilgiler yapay zeka alanında da kullanılabilir. E, I O T ekosisteminde mimari fark, mimarisi farklı şekillerde olabilir. Basit bir mimari yapısında en uç noktada sensörler bulunur. Yani Perception Layer.
Sensörler veri toplar ve bu veriler internete gönderilir. Bunları uzaktan kontrol ettiğimiz bir uygulama katmanı bu bunları uzaktan kontrol ettiğimiz bir uygulama katmanı vardır. Uygulama katmanı ile nesnelerin interneti cihazları arasındaki iletişimi sağlayan da network katmanı vardır. Basit bir e, I O T mimarisi bu üç katmandan oluşur. E, daha kompleks bir mimaride ise yine en uçta sensörlerimizin bulunduğu, e, I O T cihazlarımızın bulunduğu katman vardır. Gelen verileri iletmek için transport katmanı vardır. Gelen veriyi işleyen, kaydeden ve tepki oluşturan e, processing katmanı vardır üçüncü sırada. E, bu işlemleri kontrol etmek için uygulama katmanı vardır. Ayrıca tüm I O T sistemlerini ve uygulamayı yöneten iş katmanı vardır. Bu katmanlarda yapılan, örneğin sıcaklık düştüyse ne yapılacak veya ışıklar kapandıysa ne yapılacak gibi işlemler iki şekilde yapılabilir. Ee, bunlardan birincisi cihazlarımızdan gelen sinyaller doğrudan buluta yüklenip gerekli işlemler yapıldıktan sonra tepki cihazlara gönderilip işlemin yapılmasıdır. Burada verinin işlenmesi, kaydedilmesi gibi olaylar bulut üzerinde yapılır. Bazen bu yapı iyi sonuçlar vermeyebilir. O zaman da fog computing yöntemi kullanılır. Burada bazı işlemler bulutta yapılırken bazı işlemler sensörlerde yapılır. Ee, bu mimaride gelen sinyaller ve bunların durumu kaynaklarımız ve hizmetlerimiz uç noktada kontrol edilir ve burada ön işlemler yapılır. Gelen veriler okunur ve tepki oluşturulur. Bilgiler saklanır. Güvenlik katmanı da buradadır. Daha sonra bazı bilgiler merkezi sisteme gönderilir. Nesnelerin internetinde görev sınıflandırması şu şekildedir. İlki Perception katmanı. Ee, bu katmanda bilgiler ortamdan toplanır. İkincisi, ikincisi prepos-, pre-processing katmanı. Sensörden gelen bilgiler işlenir ve gerekirse hemen tepki oluşturur, oluşturulur. Ayrıca bilgilerin ağ üzerinden merkezi sisteme gönderilmesini sağlar. Üçüncü katmanımız Communication katmanı. Sensörlerle merkezi sistem arasında internet bağlantısı sayesinde iletişimi sağlar. Ee, diğer katmanımız uygulama katmanı. Sistemi kontrol etmek için kullanılan web sitesi veya uygulamadır. Bilgiler gözlemlenebilir. İnsanla etkileşime girilen katmandır. Ee, communication ve application katmanı arasında middleware katmanı bu vardır. Bu katman veri tabanı işlemleri, donanım detayları, protokoller, protokoller gibi işlemlerin yapıldığı yazılımı kapsar.
Ee, şimdi bu katmanları biraz daha yakından inceleyelim. Ee, ilk katmanımız per, e, Perception katmanıydı. Ortamdaki fiziksel, kimyasal, sinirsel, medikal, biyolojik, mobil gibi büyüklükleri algılayan sensörler bu katmanda görev yapmaktadır. Bu sensörler verileri farklı boyutlarda alıp elektrik sinyallerine çevirir. Ee, gelen elektrik sinyalleri preprocessing katmanında ön işleme tutulup duruma göre tepki oluşturma veya merkezi sisteme gönderme işlemleri yapılır. Ee,